Herkese selamlar arkadaşlar. Emir Team kanalına, videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Lionel Messi ve mrbeast büyük bir şekilde Türkiye'ye yardımda bulunacaklar. Lionel Messi bulunduğu mrbeast'te bulunma aşamasında kendisine zaten geçtiğimiz dün arkadaşlar Instagram'da, TikTok'ta çok yorum yağdı. Hep Türkiye diye insanlar, takipçiler yazdı arkadaşlar ve mrbeast de bunlara cevap verdi. mrbeast cevap verdi. Ekibiyle yardım edeceğini açıkladı. Şu anlık çalışıyorlar arkadaşlar. Yarın büyük ihtimalle ilk yardımı yapacaklar. Bu arada Türkiye'ye gelecek iddiaları var. mrbeast Türkiye'ye gelmeyecek arkadaşlar. Ama büyük bir yardımda, büyük bir şekilde bağışta bulunacak arkadaşlar. Keşke Türkiye'ye gelse ama gelen bilgiler yönünde Türkiye'ye gelmeyecek. Ama ekibiyle son gaz çalışıyor. Büyük bir bağışta bulunacak. Şu ana kadar yapılan bağışlar arasında en yüksek bağış olması bekleniliyor. Lionel Messi ise arkadaşlar büyük bir yardımda bulundu. Peki kaç milyon dolar bağışladı derseniz, dolar yapmadı arkadaşlar, euro yaptı. üç buçuk milyon dolar değil, üç buçuk milyon euro bağış yaptı arkadaşlar. üç buçuk milyon euro bağışı yaptı Lionel Messi. Evet, mrbeast bakalım nasıl bir bağışta bulunacak arkadaşlar. Siz de tahminlerinizi yorumlarda belirtin. Ben vallahi şu ana kadar yapılmış en büyük yardımlardan birisini yapacağını düşünüyorum. Ekibiyle çalışıyor. Yarın büyük ihtimalle belli olur arkadaşlar ve o zaman sizlere gelişmeleri aktarırız, yeni gelişmeleri, detaylar geldikçe paylaşacağız. Takipte kalırsanız bu gelişmelerden haberdar olursunuz. Takip etmezseniz de takip etmezseniz de sıkıntı yok arkadaşlar. Dediğim gibi gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız her zaman takipte kalmanız daha iyi olur. Çünkü direkt videomuz önünüze çıkar arkadaşlar. Neyse, ben yeni gelişmeler yaşandıkça paylaşacağım. Buradan yardım yapan, yardım yapacak, yardım yapan herkesten Allah razı olsun diyelim. Şimdilik görüşürüz ve bay bay başka videolarda.